Atatürk Samsun'a çıktığında içinde bulunduğumuz ahval, şeriat diye tanımladığı sürecin bir benzerini yaşıyoruz. bin dokuz yüz on dokuz Kurtuluş Mücadelesi, Bağımsızlık ve Özgürlük Mücadelesi, bin dokuz yüz yirmi üç devrimi, Atatürk ilkeleri ve Atatürk'ün fikri yapısını oluşturan Atatürkçü düşünce sistemi, Atatürk'te Cumhuriyet'le hesaplaşma içerisinde olanlar tarafından hedef alınmıştır. Buna maalesef hepimiz tanıklık ediyoruz. Ve asimetrik bir savaş Atatürk'ün ölümünden sonra Atatürk'e karşı yürütülüyor. Atatürk yattığı yerden kendisiyle, cumhuriyetiyle, ilkeleriyle, devrimleriyle savaşanlara karşı mücadelesini sürdürüyor. Atatürk'ü yeneceklerini düşünenler gerek milli mücadelede gerekse Cumhuriyet devrimi sürecinde başaramadılar. Bugün de başaramayacaklar. Bu savaştan ben şahsen öyle inanıyorum, Atatürk galip gelecektir. Atatürkçüler galip gelecektir. Bugün, bugün yaşadığımız ve zaman zaman da hayretler içerisinde olduğumuz bir süreç. Bunu aydınlarımız Sevr iki sıfır şeklinde tanımlıyor. Sevr iki sıfır aslında Büyük Orta Doğu Projesi olarak da adlandırılıyor. Buna karşı Türkiye halkının büyük bir ekseriyeti tek vücut. Ama siyaseten yaşananlara da müdahale edemez bir noktada. Ama bunu şöyle görmek gerekiyor. Bu mücadelede karşı tarafın Cumhuriyete karşı savaş içerisinde olanların kazanacağı anlamına gelmez. Atatürk bu savaştan da, Atatürkçüler bu savaştan da başarıyla galip çıkacaklar.
Söz, sözü fazla uzatmadan e, şunu söylemek istiyorum. Hep birlikte Atatürk Cumhuriyeti'ne sahip çıkarsak bu işin e, çözümleneceğine inanıyorum. Onun için Atatürk yolunda mücadele veren Pazar Atatürkçü Düşünce Derneği'nin dokuzuncu olağan Genel Kurulu'nun Pazar'a, Rize'ye, Türkiye'ye katkı sağlayacağına inanıyorum. Atatürk düşüncesinin tekrardan Türkiye'de hakim olacağına inanıyorum. Atatürk kazanacak, Cumhuriyet kazanacak. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.